Kaç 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 kaç.
Ama biz uğraşırız.
Şey, işsizsiniz çünkü. İşsiz misiniz oğlum bu böyle?
Sen o videoyu YouTube'a da yükleyin bu arada.
Ya kanka ya valla tüm orman önlerin gidecek. Şu an ben ona seviniyorum.
Tamam.
iki yüz altı milyon.
Ciddi ciddi ormanın önüne geçen inanıyor musunuz?
Furkan amca.
Bu arada kanka orman önlerin ciddi ciddi gidecek çünkü I P ve sınır.
Oğlum I P ban yersen gidecek ki zaten. otuz günden
Okey.
Aynen her türlü.
sonra claim'i siliniyor.
Okey, ortaklarımda şeyler var, sıkıntı yok.
Tamam, biz ortaklaşa alırız o zaman.
Kanka banlar, banlanırsan zaten direkt tüm C L'lerin gidiyor. Tüm oyunlar.
Bütün girdiğin hesaplar tek tek bütün girdiğin hesaplar tek tek kontrol edilip banlanacak.
Okey.
Eğer orman önündeki hesap banlanmazsa moderatörler oyuna girecek ve claim'inin sahibine bakacak.
Ne güzel.
Yani no problem.
Okey.
Oğlum her türlü ben alacağım ko- o claim'i.
Okey.
Greg F admin'den alır verir.
Ee, bu arada Deniz kanka bir videoyu bana atsana. Bu iki yüz gigabaytlık oyun.
O, o videoyu YouTube'a da yükleyin. Hem böyle daha hızlı görürler moderatörler. Hem rezil olur CraftRise'a. iki yüz M için yaptığı şeyler.
Oğlum ben size, siz beni dolandırmış olacaktınız lan. Ben size verseydim onu.
Deniz, Deniz kanka e, şu an sende te- telefonda Discord var mı?
Şimdi bu arada biliyorsunuz değil mi inşallah?
Yani bas.
Kaç oğlum kaç.
Ben size o, onu salsa, o arkadan C L'yi salsaydım siz beni dolandıracaktınız, biliyorsunuz değil mi onu da?
Hayır.
Ee, biz
Yo, Allah çarpsın dolandırmayacak.
Bir dakika susun be, herkes sussun bir. O zaman sen niye beni altı yüz milyon dolandırdın? Ona say madem.
Ne? Seni dolandırmak.
Madem dolandıracağımızı düşünüyorsun ona say.
Lan oğlum ben senin orada benim ortak o adamın ortak orası. Ben parayı aldım, ona para atacaktım. Parayı istemedi. Ben salmıyorum C L'yi öyle dedi. Abi.
O zaman sen niye parayı
Ben de
ya,
iade vermedin?
salacaksın dedim, kavga ettik adamla.
O zaman niye parayı geri atmadın?
bak o zaman inanmıyorsan pa- parayı niye geri atmadın?
Hı? Ben adam parasını attım oğlum.
Oğlum o gün sesli de hatta korktun ondan. Sanki büyünmüş gibi korktun, sustun kaldın.
Kim? Ha, Swinger ama.
He.
Oo, ciddi misin?
Ben Swinger'dan ne korkuyorum ya?
Oo. <laughs> Oha! Aa, Allah rahmet eylesin.
Aa doğru. Dark, DarthKorn videodaydık.
Oo.
altı yüz milyon dolandırdığını da itiraf ettin. Mis
Aa, o var ya
Ne?
gibi cillop.
sen şu an I P ban, I P ban yedin, hayırlı olsun.
Hı hı. Oğlum ben parasını arkadaş attım hayır.
Tam arkadaşa at, umurumuzda değil. O arkadaş, o, o arkadaşta bir sıkıntı yok.
Atmadın. O gün atmadın.
Sen dolandırırsın.
Atmadın.